Merhaba. Sihirli bir yolculuğa çıkmak ister misin? Hazırsan başlıyoruz. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar güzel Anadolu'nun şirin bir köyünde bir ormanın yamacında Keloğlan'la anası yaşarmış. Keloğlan dağdan odun getirir satarmış. Anası elin işlerine gider, çapa yapar, çamaşırcılık yaparmış. Gün olur yağ bal yerler, gün olur ekmeklerini tuza banarlarmış ama yine de hallerine şükrederek yaşar giderlermiş. Ben diyeyim bir yıl, siz 10 on yıl sonra Keloğlan'ın anası yaşlanmış. Kollarında ve bacaklarında ağrılar sızılar başlamış. Eskisi gibi iş yapamaz olmuş. Ama anasının yıllarca çektiği emek ve uğraşları boşa gitmemiş. Keloğlan doğru sözlü, yiğit bir delikanlı olmuş. Bir gün anası Gel bakalım benim Kele oğlum, Keleş oğlum, gönlümün sırdaşı, evimin şenliği oğlum. Sana diyeceklerim var. Beni iyi dinle, iyice anla, dediklerimi yap. Demiş. Kele olan anasının dizlerinin dibine oturmuş. Söyle anacım, dediklerinin hepsini yapacağım. Bu koca dünyada zaten senden başka kimin var ki? Demiş. Anası oğlunun kel başını okşamış. Şimdiye kadar çok uğraştım, çok didindim. Nerede iş var oraya koştum. Şu doymaz boğazımızı doyurmak için çabaladım. Ama artık görüyorsun ki ben çok yaşlandım. Çalışamaz hale geldim. Senden isteğim bu köyden uzaklara gitme. Ve bir baltaya sap olma. Hüner sana sahibi olma bir hünerin, sanatın olursa padişahtan üstün olursun. Her ne iş tutarsan onu iyice belle. O işi en iyi yapanından öğren. Yalnız öğrendiğin hünerle etrafa hava atma. olan anasının öğütlerini güzelce dinlemiş. İyice bellemiş. Dediklerini yapmak için azığını hazırlamış. Heybesini eşeğine yüklemiş, yola koyulmuş. Ormanlar dağlar geçmiş, derelerden uçarak dağlardan koşarak gitmiş. Keloğlan olan çok şehirler gezmiş, çok işler denemiş. Her ustadan bir sanat öğrenmiş. Sonunda güzel Anadolu'nun şirin bir şehrine yolu düşmüş. Şehri tanıyayım diye dolaşmaya karar vermiş. Dolaşırken çok yorulmuş ve kendi kendine Aman'ın çok yoruldum. Hele şu çayırlığa oturayım hem dinleneyim hem karnımı doyurayım demiş. olan karnını güzelce doyurduktan sonra etrafa bakmaya başlamış. İleride Şirin bir evin balkonunda elinde güller bulunan ayın on dördü gibi güzel bir kız görmüş. Görmesiyle içinde bir yanıklık hissetmiş. Bu ev kimin evidir bir araştırayım demiş. Hemen yoldan giden bir adama sormuş. Emmi emmi bu ev kimin evidir bilir misin? Adam, oğlum bu ev Gülce Hasan dayının evidir. Ne yapacaksın? Keloğlan, evin balkonunda bir kız gördüm. Onu sevdim. Onun kim olduğunu merak ettim. Adam Keloğlan'ın kılığını kıyafetini şöyle bir süzmüş. Sonra gülmeye başlamış. Hay Allah! Senin buraların yabancısı olduğun belli. Yoksa böyle bir şey söylemezdin demiş. Keloğlan neden emmi? Adam Hasan dayı kızını ancak kendinden güzel gül yetiştirene verecek de ondan demiş ve uzaklaşmış. Keloğlan'ı bir düşüncedir almış. O şehirde her sene gül yarışması düzenlenirmiş. Gülcü babanın gülleri yıllardır hep birinci gelirmiş. Onun yetiştirdiği güller en iri, en güzel, renkli ve en hoş kokulu güller olurmuş. Yıllar boyu onun birinciliğini kimse elinden alamamış. Gülcü baba el emeği göz nuru yürek yakan güllerine bakarak ömrümün sonlarına yaklaştım. Gerek bu şehirde gerek başka şehirlerde benden daha güzel gül yetiştiren olmadı. Benden daha güzel gül yetiştirene canımdan çok sevdiğim gül kızımı vereceğim demiş. Gül kız da adı gibi gül kızmış hani. Özenle yetiştirilmiş, görgülü, bilgili, güzel ve akıllı bir genç kızmış. Gül kızı görenler görmeden duyup gelenler Gülcü Baba'nın eşiğini aşındırır olmuş. Allah'ın emri, peygamberin kavli tavsiyesi diyerek söze başlayıp Gülcü Baba'nın yüreğini hoplatırlarmış. Gülcü Baba kızını istemeye gelenlerin ardı arkası kesilmeyince sonunda şart koşmuş. Kim benden daha güzel gül yetiştirirse kızımı onu vereceğim demiş. Bu şarttan sonra gül kıza gelenler gelmez olmuş, duyanlar duymaz olmuş. Neden mi? Çünkü kimse Gülcü Baba'dan daha güzel gül yetiştirememiş. İşte kele olan bu gül kıza sevdalanmış. Kelo olan ne yapsam da şu Gülcü Baba'ya çırak olsam diye düşünmeye başlamış. Sonunda çareyi Gülcü Baba'nın kapısını çalmakta bulmuş. Üstüne başına çeki düzen vermiş ve Gülcü Baba'nın kapısını çalmış. Gülcü Baba kele olanı görür görmez ''Bak oğlum boşuna uğraşma şartımı biliyorsun.'' diyecek olmuş ama Kelo olan Aman Gülcü Baba biz haddimizi biliyoruz. Ben kızınız için gelmedim. Benim bir işe ihtiyacım var. Bahçende bir iş verirsen ekmeğimi kazanmış olurum. Gülcü Baba Kelo olanın bu sözleri üzerine yumuşamış. Pekala. Benim de bir adama ihtiyacım vardı zaten. Hadi şimdi içeri gel. Acıkmışsındır. Sana sıcak bir çorba getireyim. İleride bahçıvan kulübesi var orada yatarsın. Toprak beller gül budar bana yardım edersin. Demiş. Böylece Keloğlan Gülcü Baba'nın yanında çalışmaya başlamış. Hareketleriyle, konuşmalarıyla, ahlakıyla kendini Gülcü Baba'ya iyice sevdirmiş. Gülcü Baba Keloğlan'ın yanından hiç ayırmaz olmuş. Bu arada gül dikme mevsimi de gelmiş. Yeni gül türleri üretmeye çalışıyor. Bir yandan da Keloğlan'a böyle yaparsam böyle olur. Gübresini şu kadar kat, suyunu şu kadar. Şu zamanda ver, güneşte verme diyormuş. Kelo olan bu yüreği de yanık zaten. Gülcü babanın dediklerini aklına iyice alıyormuş. Böylece kelo olan iyi gül yetiştirmenin inceliklerini iyice öğrenmiş. Her hünerin bir ince noktası, püf noktası olurmuş. Gül yetiştirmenin püf noktasında iyice kavramış. Bir zaman sonra kelo olan Gülcü babanın gülünden bir dal almış ve başka bir güle aşılamış. Gülcü Baba'nın bundan haberi olmamış. Gülcü Baba sevimli kendi halindeki keli olandan hiç şüphelenmemiş. Derken öyle bir gün gelmiş ki Gülcü Baba gülün bakımını keli bırakmış. Kendisi de sabah akşam güllerini devamlı kontrol edermiş. Keli olan Gülcü Baba'dan öğrendiklerini aynen kendi fidanına uygulamış. Fakat Gülcü Baba'nın gülüne onun dediğinden bazen biraz eksiğini, bazen biraz fazlasını katarak bakıyormuş. Şayet Gülcü Baba gübreyi şu kadar koy dediyse o biraz fazla katıyor, suyu şu kadar koy dediyse biraz az koyuyormuş. Fakat kendi gülüne tarifin aynen uyguluyormuş. Gül, Keloğlan'ın sevgisiyle her gün biraz daha serpilip güzelleşmeye başlamış. Nihayet beklenen gün gelmiş, çatmış. Herkes gül yarışmasının yapıldığı yere gelmiş. Ortalık adeta bayram havasındaymış. Zaten o güne gül bayramı diyorlarmış. Çevrede gül yetiştiren herkes güllerini sunmuş. Hepsi de çok güzel güllermiş. Fakat Gülcü Baba birbirinden güzel gülleriyle gelince hepsinin gülleri sönük kalmış. Hele o gün için yetiştirdiği özel gülü görenler hayran kalıp parmaklarını ısırmışlar. Bravo Gülcü Baba'ya! Bu yarışmada mutlaka o kazanır demişler. Gülcü Baba gururla, "Ne yapalım? Benden daha güzel gül yetiştiren yine yok." olsaydı kızımı ona verirdim demiş. Kelo olan fırsat bu fırsattır diye hemen öne çıkmış. Ben bile olsam da mı Gülcü Baba demiş. Gülcü Baba elbette kim olursa olsun demiş. Kelo olan zaten bu anı bekliyormuş. Hemen gezi köşesinde yetiştirdiği gülü koparıp gelmiş. Aman Allah'ım o ne güzel bir günmüş. Görenler diyecek söz bulamamış kokusu, rengi, görünüşü her şeyi çok güzelmiş. Keloğlan'a böyle güzel gül yetiştirmeyi nereden öğrendin diye sormuşlar. Keloğlan Gülcü Baba'dan öğrendim demiş. Gülcü Baba nihayet kendine gelmiş. Şaşkınlık içinde peki ama benden öğrendiğini ancak benim gülüm kadar güzel yetiştirebilirsin. Oysa senin gülüm benim gülümden daha güzel. Keloğlan utanmış. Yüzü kızararak Gülcü Baba doğruyu söylersin. Gül'ü senin öğrettiğinle yetiştirdim. Ama Gül kızın sevdasıyla suladım, demiş. Gülcü baba bu akıllı, becerikli gence sözünde durarak kızını vermiş. İki genç evlenip mutlu olmuşlar. Yaşamları da gülleri gibi güzel olmuş. Gökten üç gül düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de gül sevenlere. Bu güzel hikayeyi beğenmeyi unutma. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Hoşçakal.